Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim. Malumunuz üzerine bayağı zamandır video paylaşımı yapmıyorum. Son günlerde yaşanan bu bir olay var. İşte 6 yaşındaki bir kızın evlenmesi falan fistan. Onun üzerine biraz sohbet olacak değerli kardeşlerim. Yeryüzünde bir insana iftira ve yalan haber yaymak kadar daha büyük bir günah ve daha büyük bir suç yoktur. Hele hele bu iftirayı atan kişinin bu iftiraya uğrayan ve bu iftiraya inanıp da bu iftirayı yayanların vay haline değerli kardeşlerim. Biliyorsunuz daha önce de Peygamber Efendimizin hanımlarından Hazreti Ayşe validemize de iftira atılmıştı. Ve Allahu Teala ayet-i kerimelerle Hazreti Ayşe validemizin temize çıkartması ve ondan sonra bize uyarılar göndermesine sebebiyet vermişti. Hazreti Ayşe validemiz bir savaş dönüşü orduyla birlikte Medine'ye doğru gelirken ordu kendi ihtiyaçlarını gidermesi için mola veriyor. Ve Hazreti Ayşe validemiz de kendi ihtiyacını gidermesi için biraz uzaklaşıyor ordunun mola verdiği yerde. Tabi ordudaki askerler de, sahabeler de Hazreti Ayşe'nin kendi devesinin içerisinde olduğunu zannederek ve yola koydular, gidiyorlar. Hazreti Ayşe validemiz dönüşünde geldiği zaman bakıyor ki ordu yerinde değil. Düşünüyor, şimdi gidersem kaybolma ihtimalim vardır diyor. En iyisi diyor bekleyeyim ve ona göre hareket edeyim. Tabi Hazreti Ayşe validemiz o arada da uykuya dalıyor. Ordunun arkasından son kişileri kontrol amacıyla sahabeden Safvan bin Muattal Hazretleri bırakılmış ve en arkadan geliyor. Arkada herhangi bir şeyin kalıp kalmadığını kontrol amacıyla. Tabi geldiği zaman Hazreti Ayşe validemizin uyuduğunu, yani uzakta Hazreti Ayşe'nin validemizin olduğunu görüyor ve şu ayetini okuyor. Biz Allah'a aidiz ve yine ona döneceğiz diye ayeti okuyor biraz sesli. Hazreti Ayşe bu ses üzerine uyanıyor. Tabi Hazreti Safyan tek bir kelime etmeden Hazreti Ayşe validemizi kendi devesine bindiriyor ve bu şekilde öğleye yakın orduya yetişiyorlar. Tabi geldikleri zaman da münafık olanlar da boş durmuyorlar. Hazreti Ayşe validemize iftira atmaya başlıyorlar değerli kardeşlerim.
Ondan sonra şöyle bir şey yapıyorlar. Hazreti Ayşe validemize Ayşe ondan da o da Ayşe'den kurtulmuştu dediler. Hatta Abdullah bin Ömer daha ileri giderek müminlere şunu söylüyor. İşte Peygamberimizin hanımı bir adamla sabahladı diyerek alay etti. Fitne bir anda bütün orduyu sardı. Hazreti Ebubekir müthiş bir ızdırap inledi değerli kardeşlerim. Vallahi biz böyle bir iftirayı cahiliye döneminde bile uğramadık diye o kadar ki sert bir şey olduğunu dediler. Hatta şunu söylediler. Hazreti Safiye ise derin bir üzüntü içindeydi. O Allah Resulü'nün hakkında hayırdan başka bir şey bilmiyorum dediği bir sahabeydi değerli kardeşlerim. Tabi bu olay o kadar şiddetlendi ki yani arka arkasına gelmiyor. Bir ay sürdü bu, Medine çalkalanıyor. Peygamber Efendimiz üzülüyor. Hazreti Ayşe üzülüyor. Hazreti Ebubekir üzülüyor. Yani böyle bir iftiranın atılması kadar büyük bir suç yok yeryüzünde. Tabi ondan sonra Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de ey iman edenler, şeytanın adımlarını takip etmeyin. Kim şeytanın adımlarını takip ederse muhakkak ki o edepsiz yüz kızartıcı suçları ve kötülüğü emreder. Eğer üstünüzde Allah'ın lütuf ve merhameti olmasaydı içinizden hiç kimse asla temize çıkamazdı. Fakat Allah dilediğini arındırır, Allah işitir ve bilendir değerli kardeşlerim. Allah size öğüt veriyor ki eğer inanmış insanlarsanız buna benzer bir davranışı bir daha asla tekrarlayamayasınız. Ve Allah ayetleri size açıklıyor. Allah her işin iç yüzünü çok iyi bilir, hüküm ve hikmet sahibidir. İnananlar arasında çirkin şeylerin yayılmasını arzulayan kimseler için dünya ve ahirette elim bir azap vardır. Allah bilir, siz bilemezsiniz. Ya sizin üstünüze Allah'ın lütuf ve merhameti olmasaydı, Allah çok şefkatli ve merhametli olmasaydı haliniz nice olurdu diye devam ediyor değerli kardeşlerim. Şurada bizim dikkat etmemiz gereken, İnsanlar arasında çirkin şeylerin yayılmasını arzulayan kimseler için dünya ve ahiretteki elim bir azap vardır ayetini baz alacağız. Son dönemde yaşanan bu işte 6 yaşında kızını evlendirdi. Ne bileyim şudur budur. Değerli kardeşlerim, Müslüman uyanık olması gerekiyor. Müslümanın uyanık olmasını gerektiren Allah-u Teala bize Hucurat suresinde bildiriyor. Diyor ki ey iman edenler, eğer bir fasık size bir haber getirirse onun doğruluğunu araştırın. Yoksa bilmeden bir topluluğa kötülük edersiniz de sonra yaptığınızın da pişman olursunuz.
Şimdi haberin kaynağına bakıyoruz. İslam'la alakası olmayan kişilerden geliyor. İslam'da, yani Müslümanlardan nefret eden kesimden geliyor. Amacı Müslümanları kötülemektir. Amacı Müslümanlara iftira atmaktır. Ki iftira attığı da ispatlandı. Çünkü biliyorsunuz belki o hafızlık yapanlarınız da var, hafızlık yapmayanlarınız da var. Hafızlık yani şöyle bir gelenek var. Bir insan Kur'an'a, yani Elifba'dan Kur'an'a geçtiği zaman onu ödül verirler. Hafızlığa geçtiği zaman başka bir ödül verirler. Kızlarımızı gelinlik gibi bir elbise giydirirler onları mutlu etmeleri için. Bu Kur'an-ı Kerim'e daha bir içtenle okumaları ve bağlanmaları için. Şimdi 6 yaşındaki bir kızımızın böyle bir etkinlikte çekilmiş olan bir resmini gelinlik giydirilmiş demek kadar aptalca bir şey yoktur. Ki kardeşleri ve sonradan resimleri, fotoğrafları ortaya çıktı ki aşağı yukarı 19 yaşlarında evlenmiş. Eğer şayet böyle bir şey olsaydı bunun 6 yaşındaki kızın kocası kaç yaşındaydı? Kocası var mıydı, yok muydu? Şimdi eşiyle resimleri çıktı. Aynı yaşıttalar. Yani insanlara bu kadar kolay iftira atmak kadar kötü bir şey yoktur. Çünkü Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de bize buyuruyor. İftira atanlar hakkında ciddi bir şekilde uyarıda bulunuyor. Hadi onlar iftiralarını attılar ve İslam yani Müslümanlardan nefret ediyorlar. Ve o kinini kusmaya çalışıyorlar. Bir bahane bulup Müslümanlara saldırmaya çalışıyorlar. Peki Allah-u Teala ayet-i kerimede bize böyle şunu söylüyor. Ey iman edenlere, insanlar kendini mütedeyyin gören insanlar. İnananlar arasında yani Müslümanlar arasında çirkin şeylerin yayılmasını arzulayan kimseler için dünyada ve ahirette elin bir azap vardır. Allah bilir, siz bilemezsiniz. Ya sizin üstünüzde Allah'ın lütfu ve merhameti olmasaydı ne olacaktı halinize diyor Allah-u Teala. Allah çok şefkatli ve merhametli olmasaydı haliniz nice olurdu değerli kardeşlerim. Allah'ın rahmetini eğer biz istiyor isek böyle şeylere tenezzül etmemiz gerekiyor. Böyle şeylere inanmamamız lazım. Bunu yayan kişileri araştırmamız lazım. Amacı nedir? Faydası nedir? Zararına mıdır? Onu bilmemiz lazım. Neden böyle bir şey yapıyorlar?
Neden Müslüman kesimden böyle insanları zan altında bırakmaya çalışıyorlar? Kendileri yaptıkları zaman, böyle alenen yaptıkları zaman kimse bir şey söylemiyor. Yaptıkları zaman modern oluyor. Ama bir kızın Kur'an-ı Kerim'e geçtiği için yapılan bir etkinlikteki resimleri paylaşıp da 6 yaşında evlendirilmiş diye insanlara lanse edilmesi. Müslüman uyanık olması lazım. Müslüman tehdidin nereden geldiğine bakması lazım. Müslüman ferasetli olması lazım. Çıkan haberi araştırmadan, söylenen sözü araştırmadan o söze inanıp ona göre hareket etmemesi gerekiyor. Allah-u Teala öyle söylüyor. Size birisi bir haber getirdiği zaman o haberinin içini iyice araştırınız diyor. Sonra günaha girersiniz. Hem kendinize hem dünyanıza hem ahiretinize yazık edersiniz. Değerli kardeşlerim, konu uzadıkça uzamak ister. Çünkü yani insan ne diyeceğini bile bilmiyor böyle iftiralar karşısında. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim.